Evet, bugün grubun lideri altı puanla ilk iki maçını kazanmış Manchester takımıyla e, çok önemli bir karşılaşmaya çıktık. Çünkü e, maçtan önce de söyledim. İlk iki maç oyun olarak bizi tatmin etse de sonuç olarak istediğimiz gibi değildi. Bugünkü maça baktığımızda e, hem gol attık, goller attık, üç puan aldık. Oyun olarak da e, oyunun her bölümünde kendi istediğimiz şekilde oyunu yönlendirdik. Rakibi de e, bizim istediğimiz e, gibi oynatmaya zorladık. Maçın büyük bir bölümünde e, rakibimize çok e, az pozisyon verdik. E, kendi girdiğimiz pozisyonlar vardı. E, topun Manchester takımında olduğu ama e, oyunun bizim istediğimiz gibi gittiği bir karşılaşma oldu. E, dediğim gibi çok az net pozisyon verdik. E, çok önemli bir galibiyet aldık. E, bu kadar önemli, e, bu kadar büyük hem e, Avrupa'da hem de bu grupta altı puana ulaşmış bir takımı kendi sahamızda yendiğimiz için e, tabii ki çok mutluyum. Bu anlamda bütün oyuncularımı e, tebrik ediyorum. E, hedefimiz e, biraz da büyüdü. Bu üç puan grup içerisinde bizim de diğer takımlarla aynı seviyeye gelmemize yol açtı. Aslında e, tabii ki biz tek forvet oynuyoruz. Rakibimiz iki tane stoperi var. E, bu rakibimizin tercihiydi. E, orada birebir bırakması. E, bizim Demba Ba normal pozisyondaydı. E, şöyle tabii ki e, maç planı bundan önceki maçlarda da aynı planlarla çıktık. Yani baskıyı yapabileceğimiz yerde baskı yapmaya çalıştık. Zaten ikinci golde de yaptığımız baskıyla e, golü bulduk. E, bugün daha önceki iki maça göre kendi sahasından e, paslarla daha iyi çıkan bir takım vardı. O yüzden belli bölümden sonra da özellikle önde olduğumuz bölümlerde de ikinci bölgede e, bekledik. Zaman zaman kendi yarı sahamıza yerleştik. E, burada da rakibimizin hiç üretemediğini gördük. Yani maç boyunca net pozisyon olarak e, belki pozisyon e, söyleyemeyiz. Tek net pozisyon onda biz kendi kalemize vurduğumuz top e, son dakikada. E, en büyük tehlike bu oldu maç içerisinde. O yüzden oyun bizim istediğimiz gibi gitti. Biz topun arkasında kaldık. Rakibimiz hiçbir şekilde pozisyon üretemedi. Bizim tek eksiğimiz burada e, kazandığımız toplarla daha iyi bir şekilde e, çıkıp belki üçüncü gol e, yakala şansını yakalayabilirdik. Burada en büyük eksik olarak bunu görüyorum ama dediğim gibi oyun e, rakip e, bizim e, topun arkasında duruşumuz karşısında hiç pozisyon üretemedi. E, benim tabii ki hayallerim var. E, benim oyuncularımın hayalleri var. E, ilk hayalimiz geçen sene şampiyon olmaktı. Bu sene de Şampiyonlar Ligi'nde oynamaktı. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde oynayan ve gerçekten çok zor bir gruba düşmüş bir takımız. E, şu iç, ilk üç maçlık periyotta e, çok zor bir grupta olmamıza rağmen, çok önemli takımlar, oyunculara oynamamız, karşı oynamamıza rağmen E, bu takımlarla başa baş oynadığımızı e, görmek beni çok gerçekten e, bir Türk teknik adam olarak ve Başakşehir'in koçu olarak e, beni çok e, mutlu ediyor. E, oyuncularıma hep ilk maçtan e, bu maça kadar hep aynı şeyi söyledim. E, kimseden korkmayın. E, sahada kendi en iyinizi, en iyinizi yaptığınızda e, kimseden korkmanıza gerek yok. Herkesle başa başa, başa baş oynayabilecek güçteyiz. Çünkü biz e, Türkiye Ligi'nin de şampiyonuyuz. E, bunu hep oyuncularıma e, göstermek istedim. E, futbolculuk kariyerimde bunu çok yaşadım. E, Avrupa'da kupalar kazanmış bir takımın oyuncusu oldum. E, şimdi bunu da hep oyuncularıma söylemek istiyorum. Çünkü e, en önemli şey burada mental olarak, e, kafa olarak bu maçlara hazır olmak. Ben takım ve kendimi bu maçlara hep hazır olduğumuzu gördüm. Çok yoğun da bir tempodan geçtik ve e, buna rağmen hem ligde hem Avrupa'da başarılı bir şekilde ilerliyoruz. Bundan sonra da aynı şekilde devam edeceğiz. Yani burada üzerimize yüklenen sorumluluğun da farkındayız. E, Türk futbolu adına bir Türk takımı olarak hem ülke puanı için hem de prestij için üzerimizde çok büyük bir yük var. Bunu da en iyi şekilde başarmaya çalışıyoruz. Şimdi saydığınız oyuncular, e, o takımda birçok oyuncu aynı şekilde ama bu yaş olarak belki e, Demba Ba'yı, Martin'i yaş olarak da yüksek görebiliriz ama e, bu oyuncular hem e, kişilik olarak hem de oyuncu e, kalitesi olarak e, çok değerli oyuncular. E, her maçta aynı şekilde e, mücadelelerini, kazanma isteklerini ortaya koyuyorlar. Yani e, Demba Ba'nın, e, Martin'in ve Rafael'in İngiltere geçmişleri olan oyuncular, tabii ki bu çok önemli. Oraya tekrar kendilerini göstermek çok önemli ama genel olarak da baktığımızda sahaya çıktıkları her zaman ellerinden gelen en fazlasını yapan oyuncular. Böyle oyunculara sahip olduğumdan dolayı da çok mutluyum ayrıca. Gerçekten çok ilginç bir pozisyon. Yani maç içerisinde de ilk Bolingoli topla buluştuğunda Demba Ba bomboştu. Hatta ona bağırdım e, Demba Ba'ya oyna diye. E, Edin Visca'ya verdi. Edin Visca attığında da e, Demba Ba bomboş kaldı. Yani e, bir korner vuruşu sonrası Demba Ba ceza sahası içerisinden oraya kadar gitti ve uzun süre boş kaldı. Tabii ki çok inanabilecek bir pozisyon değil. E, böyle bir pozisyonu e, nasıl verdi, hangi e, durumdalardı, bunu çok hani fazla yaşadığınız şey değil. Belki maçların son dakikalarında bazen bütün takımı ileri gönderirsiniz, kaleciyi gönderirsiniz. Bu tür pozisyonlar yakalanır ama sıfır sıfır iken böyle bir pozisyon yakalamak ve gol atmak tabii ki bizim için de şaşırtıcı.
Oradan çıkalım.